Herkese merhaba. Konumuz İznik. Hristiyanlık tarihi açısından son derece önemli bir yeri var. İyi seyirler. Milattan sonra 300'lerin başı. Roma İmparatorluğu tarihinin en büyük krizini yaşıyordu. İmparator Diokletianus düzeni sağlamak adına Hristiyanlara karşı büyük zulümü başlattı. İbadethaneler yıkıldı, kutsal metinler ateşe verildi. İznik toprakları henüz huzuru tanımamış, inanç sadece fısıltıyla konuşulan bir sır haline gelmişti. Ancak kanla sulanan toprak, tarihin en büyük dönüşümüne gebeydi. Ve sonra batıdan bir umut doğdu, Konstantin. İktidar mücadelesinde Milvian Köprüsü Savaşı öncesinde gökyüzünde bir işaret gördüğünü iddia etti. Bu işaretle fethedeceksin. Hristiyanlık artık yer altından çıkıyor, imparatorluk moruna bürünüyordu. Zulüm bitmişti ama şimdi daha büyük bir tehlike baş gösteriyordu: bölünme. İskenderiye sokaklarında bir rahip, Arius, tehlikeli bir fikir yayıyordu. Oğul, baba ile aynı değildir. O sonradan yaratılmıştır diyordu. Bu teolojik tartışma, pazar yerlerinden saray koridorlarına kadar herkesin dilindeydi. İmparatorluk, kılıçla değil, kelimelerle ikiye ayrılmak üzereydi. Hristiyanlık kendi iç savaşını yaşıyordu. Konstantin, siyasi birliğini tehdit eden bu dini kaosa son vermek istedi. Dünyanın dört bir yanındaki piskoposlara mektuplar gönderdi. İznik'e, NİCEA gelin. 325 yılının baharında yollar toz içindeki din adamlarıyla doldu. Kimi topallıyor, kimi zulüm döneminden kalma yara izlerini taşıyordu. Hepsinin rotası aynıydı. İznik, gölün kıyısında parlayan bir mücevher. 300'den fazla piskopos şehre girdiğinde dünya tarihi değişmek üzereydi. Şehrin sokakları Latince, Yunanca, Süryanice ve Kıptice konuşanlarla dolup taşıyordu. Burası artık sadece bir Roma kenti değil, Hristiyanlığın kalbinin attığı yerdi.
20 Mayıs 325. İznik'teki İmparatorluk Sarayı'nın büyük salonu, sessizlik hakimdi. Kapılar açılıyor ve İmparator Konstantin altın ve mücevherlerle süslü kaftanıyla içeri giriyor. Ancak tahtına oturmuyor, piskoposlardan izin istiyor. Bu dünyevi iktidarın ruhani otoriteye ilk selamıydı. Günlerce süren hararetli tartışmalar. Masada tek bir kelime vardı: Homoousios. Yani İsa Tanrı ile aynı özden miydi? Tartışmalar o kadar alevlendi ki efsaneye göre Aziz Nikolaos, Noel Baba, öfkesine hakim olamayarak Arius'a tokat attı. Teoloji sadece kağıt üzerinde değil, yumruklarla ve gözyaşlarıyla yazılıyordu. Ve sonunda uzlaşma sağlandı. Bugün dünyanın her kilisesinde okunan o metin kaleme alındı, İznik İman İkrarı. İsa'nın Tanrı ile aynı özden olduğu kabul edildi. Arius ve takipçileri dışlandı. Hristiyanlık kurumsal kimliğini İznik'te bu duvarların arasında kazandı. Sadece inanç esasları değil, takvim de burada birleşti. Paskalya'nın ne zaman kutlanacağı İznik'te karara bağlandı. Konsilin kapanışı, İmparatorun iktidarının 20. yılı kutlamalarıyla birleşti. İznik sokaklarında şölenler verildi. Birlik sağlanmış görünüyordu. Yüzyıllar geçti. 787 yılında Hristiyan dünyası yine İznik'e döndü. Bu kez konu resimler ve ikonlardı. Ayasofya Kilisesi'nde toplanan 7. Konsil, ikonaların yasaklanmasına son verdi. Bugün Ortodoks kiliselerini süsleyen o muazzam sanatın kurtuluşu yine İznik topraklarında gerçekleşti. Ancak İznik'in birleştirdiği dünya 1054'te büyük bölünmeyle parçalandı. Katolikler ve Ortodokslar birbirini aforoz etti. İznik'in mirası siyasi çekişmelerin gölgesinde kaldı. Şehir, Osmanlı fethiyle birlikte İslam medeniyetinin Çini başkentine dönüştü. Ama Hristiyan geçmişi toprağın altında sessizce bekledi. 2014 yılı İznik Gölü'nün suları çekildiğinde yüzyıllardır saklanan bir sır ortaya çıktı. Birinci Konsilin toplandığı düşünülen o büyük bazilika suyun altından bize bakıyordu. Bu keşif sadece arkeolojik bir buluş değil, tarihin bir çağrısıydı.
Bugün İznik, zeytin ağaçları ve çini atölyeleriyle huzurlu bir şehir. Ancak her taşın altında evrensel bir miras yatıyor. Ayasofya Camii hem Hristiyan hem Müslüman tarihinin iç içe geçtiği yaşayan bir kanıt gibi ayakta durmaktaydı. Ve şimdi 2025, ilk konsilin 1700. yılı. Papa Franciscus'un planlanan ziyareti, 1000 yıllık ayrılığı iyileştirmek için atılan dev bir adım. Vatikan ve Fener Rum Patrikhanesi, İznik'te buluşarak dünyaya birlik mesajı vermeye hazırlanıyor. Tarih başladığı yere dönüyor. İznik, taştan duvarların ötesinde inancın nasıl şekillendiğini anlatan sessiz bir tanık. Papa'nın bu ziyareti geçmişin yaralarını sarmak ve geleceğe barış bırakmak için bir fırsat. İznik Konsili'nden 1700 yıl sonra insanlık hala aynı soruyu soruyor. Birlikte yaşayabilir miyiz? İznik Gölü'nün suları 1700 yıldır aynı kıyılara vuruyor. Ancak bu sular sadece taşları ve batık bazilikaları değil, insanlığın en eski arzusunu da saklıyor. Birlik olma arzusu. Milattan sonra 325'te İmparator Konstantin'in davetiyle buraya gelenler, parçalanmış bir dünyayı tek bir kelime Homoousios üzerinde birleştirmeyi başarmışlardı. O günün dünyası bugünkünden çok da farklı değildi. Korku, belirsizlik ve kutuplaşma hakimdi. Bugün 2025 yılında Papa 14. Leo'nun İznik'e gelmesi sadece nostaljik bir anma töreni değildir. Bu, modern dünyanın sağırlar diyaloğuna karşı verilmiş bir cevaptır. Papa'nın sıkça vurguladığı birlikte yürüme, synodality kavramı, köklerini tam da bu topraklardan, İznik Konsili'nin ortak akıl arayışından alır. Araştırmacılar ve teologlar 2025'in Hristiyan dünyası için Paskalya'nın ortak tarihi konusunda bir dönüm noktası olacağını vurguluyor. 1700 yıl önce İznik'te hesaplanan o takvim, belki de yüzyıllar sonra ilk kez Doğu ve Batı için aynı gün işleyecek. Anadolu toprakları bir kez daha tarihin akışını değiştiren o sessiz ev sahipliğini yapıyor. İznik bize şunu fısıldıyor. Dogmalar değişebilir, imparatorluklar yıkılabilir, sınırlar yeniden çizilebilir. Ancak bir masa etrafında toplanıp birbirinin gözünün içine bakabilme cesareti, insanlığın elindeki en güçlü pusuladır. Hikaye burada başladı ve barış belki de yine burada, bu gölün kıyısında yeniden yazılacak.